Gördüğünüz gibi kozmik karıncaya denk gelen hileleri izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Dur şu loot'a bakalım ya. Lan. Oğlum orada bina var. Yok artık. Evet, bu şüphe ötesiydi arkadaşlar. Bak hala sıkıyor. Gördüm. Ha, rastgele. Hadi bakayım. Yalnız arkadaşlar şu an yoğun ateş altındayım ve bayağı bir şüpheli sıkıyorlar. Büyük ihtimalle bir hileciyle karşı karşıyayım. Birader seni alalım da ne olur ne olmaz. Evet, yine kesin bir şey demek istemiyorum ama büyük ihtimalle hileci. Dur bakalım şimdi daha net anlarız. Bak. Oğlum yerimi bu kadar nokta atışı biliyor olamazsın ya. Bir tane yedi ama ben de bayağı yedim. Eğimle ilgili de bir şeyler kullanıyorlar galiba. Sıkma. Evet, %90 ihtimalle karşımızda bir hileci var arkadaşlar. Al işte.
Bence de hile.
Tam benim olduğum yere ateş etti ve şu an gördüğünüz gibi kulübenin içindeyim. Bak çok kolay bir test var. Bak. Çok kolay bir test yöntemi var. Bak kapının arkasında duracağım. Hadi. Ulan var ya, oyunun içine ettiniz be. El birliğiyle oyunun içine ettiniz hileciler. Bence artık ispatladım yani arkadaşlar hile olduklarını. Tabii yine çok küçük bir ihtimal bırakayım.
Bence de hileler.
%99.99 hile yani bunlar. Bir de iki kişiler ha. Hadi lan yüzleş lan. Bari birinizi alayım. Ama hileyi kapat öyle gel. Lan sıkma. Sonsuza kadar bir korkak olarak yaşa.
K98 o kadar.
Şu oyundaki araç sürme mekaniklerini hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Öbürküsüne geçtik.
Yani artık kim yaptıysa buradan kendisine saygılar, sevgiler gönderiyorum. Daha iyi olabilirmiş. Neyse dur şimdi köprü önemli. Tuzak olabilir. Bekleme yapmadan direkt alacağım ve taktik çok önemli arkadaşlar.
Ben bunu biliyorum. İzlemiştim videoyu.
Bak tam uca gelip kırmak bak. Hop dur. Tam kıramadım. Lan
M760 kilo o kadar.
nasıl ya? Hile. Ya neden ya? Neden ya? Anlamıyorum ya. Hayır şu an beni öldürmüş olmuyorsun. Yasa dışı bir tane yazılım kullanıp beni oyundan atmış oluyorsun. Bunu anlamıyor musunuz ya? Deli misiniz ya? Bu insanları gerçekten incelemek lazım. Çünkü bu sadece oyunla alakalı bir durum değil. Gerçek hayatta da senin benim hakkıma gasp edecek arkadaşlar bu insanlar. Fırsatını bulduğu anda bize kazık atacaklar ya. Bunları incelemek gerekiyor. 18 yaşından küçüklerse de ailelerine falan ulaşmak gerekiyor. Bu çok önemli bir konu. Belki de yarın öbür gün bu adam önemli bir yere gelecek. Hani toplumla ilgili kararlar verecek ya.
Adam doğru söylüyor. Enes. Video çek.
Ya. Ne yapacak ya? İnanılmaz. Bir de loot falan yapıyor. Nick'e bak. Shroud. Tamam. Hayır, o zaman bir tane düğmeye bas, hepimiz ölelim. Niye uğraştırıyorsun bizi? Git kendine göre oyun bul. Binlerce oyun var. Bunu oynayamıyorsan git başka oyun oyna. Arabanın hızına bak. Bugatti mübarek. 400'e çıktı.
<laughs> Bugatti mübarek.
Kanadı yok mu? Uçamıyor musun? Bir tane hile de kullanmıyorlar ki. 3-5 tane hile açıyorlar aynı anda. Süpermen gibi geziyorlar ortalıkta. Ne yapacak? Şuraya bak, herif haritanın öbür ucuna geldi. Evet arkadaşlar, normalde bu videoyu sizlerle paylaşmazdım. Çünkü elimden geldiği kadar kaliteli ve güzel videolar paylaşmaya çalışıyorum. Ama bu konuya dikkat çekmek adına bu videoyu da paylaşacağım. Evet. Beleşe kondu, işaret fişeğini de attı. Şunu bir bildirelim. Oraya niye çıkıyorsun? Çatıya mı? Oh!
Oha.
Oraya da çık. Yani daha ne olsun, adam da yok yok. Görüyor musun? Denemek için durdum. Burada da sıktı. Ulan var ya. İnanılmaz ya. Yani kayaya da sıkmazsın değil mi? Bak başkasına döndü. Şimdi bunlar da wallhack olduğu için arkadaşlar herkesi görüyorlar. Sırayla deniyor. Direkt bak bana döndü tekrar. Direkt görüşü olanı da indiriyor yani. Bak, küçük bir açı ya. Minik bir fırsat ya. Şartlar biraz eşit olsa var ya. Direkt tepesine bineceğim, kafasına ezeceğim ya. Şu hileciler kadar var ya beni sinir eden başka bir şey yok. Bak şu an görmüyor olması lazım. Yer değiştiriyorum.
Arkadaşlar geçen ben Sanhok'taydım.
Abi böyle bir siste yani göremezsin o kadar ya.
Böyle gidiyorum arabayla. Daha demin ki gördüğünüz şeyde kozmik karıncayı öldürdü ya M762 ile.
Ya tabii yine kesin bir şey demek istemiyorum. %100 emin olmadan ama çok şüpheli, öyle söyleyeyim.
Gidiyordum böyle.
Şu an.
Adam AVM ile bir vurdu. Tak.
Oha lan!
Direkt öldürdü. Bir de 4 kişiydim.
Evet, bir hamster çetesi.
Takım arkadaşlarım öbür taraftaydı. Ben bir tek kişiydim. Bayılmadım da öldüm.
Lan tarlayı fareler bastı. Tamam, yolunuza gidin. Abi bak bana hala deniyor ya. Adam taktı kafayı bana. Ulan dalıyorum.
Oo.
Ulan.
Yine M762 ile öldüm.
Hay ben senin ya. Evet arkadaşlar, kötü oynadım son pozisyonda ama beni kötü oynamaya teşvik eden şey hileci oldu.
Bahane yükleniyor.
Hala bana deniyordu adam ya. Yani kontrolsüz bir şekilde 3-4 kişilik bir takımın arasına girmek zorunda kaldım.
Bahane yüklendi.
Evet arkadaşlar, yani içimden geçenleri siz tahmin ediyorsunuzdur. Şimdi ben bir şey söylemek istemiyorum ama siz içimden geçenleri çok net bir şekilde anlıyorsunuzdur. Bu arada PUBG Mobile Türkiye yetkilileriyle temas halindeyiz arkadaşlar ve Hile üzerine, yani raporlama sistemi üzerine yeni bir şey geliştirdiler. Videonun açıklama kısmına bir form koyacağım. Oradaki formu doldurarak hilecileri raporlayabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de böyle bu aralar çok sık gelmeye başladı. Hangar modunda falan.
Yine incelenecek ama süreç biraz daha kolaylaştı ve hızlandı. Yani 2-3 gün içinde falan eğer hile olduğu tespit edilirse hileli hesaplar direkt yasaklanıyor arkadaşlar.
Nasıl açıyorlar ki? Benim bir tane arkadaşım açmıştı. Dedim kapat dedim. Kapatmadı.
Lan ne oluyor?
Bildirmişler.
Evet, yeni bir PUBG
72 seviyelik hesabı gitti.
Ya ne oldu?
Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an sizden gelen yoğun istek üzerine
Bu ne böyle?
rastgele takımla girdim ve bir dakika kaldırıyorum. Sakin olun takım. Ne oldu öyle arkadaşlar? Evet, şu
Kafayı yedi oyun.
an çok değişik şeyler oldu. Lan birinizde hile mi var yoksa?
Kafayı yedi.
Arkadaşlar bir dakika, böyle gel, böyle gel. Takım dağılma hemen. Nereye koşturuyorsun hamster gibi? Gel böyle. Kim o? Şu an evet, Arif öldü. Emel Özkan.
Ya
Böyle gel, böyle gel. Şu alt tarafı lootlayalım bari, ben anlamadım.
2 numara yüzünden öldüm abi ya.
Niye o ne yaptı ki?
İndireceğiz aşağıya.
Biz niye? Ben niye ölmedim bu arada?
Abi tek ayakta kalan sen
Ben acaba ağaca falan takılarak mı biraz hızım yavaşladı?
görmen lazım. Ya zaten canım
Ya arkadaşlar bak şey, biraz lütfen maçın ciddiyetine varalım. Lütfen bak şu an ne yaptığımızı anlamadım yani. Çok şaşkın bir şekilde başladık yani oyuna. Birinizde hile mi var ne var? Bu yere hızlı inme hilesini bilirim ben. Çok kullanırlardı eskiden. Rules of Survival'da falan. Ne oluyor oğlum?
sende olmasın o hile.
Kesin.
Yok ya.
Aa, aşk olsun. Kesinlikle kullanmam.
Çok konuştuğuna göre sende varmış gibi geldi.
Adam koskoca YouTuber hile mi açacak?
Ay, hatta ben bu videoyu yayınlayacağım yani YouTube'da. Ne hilesi ya? Hayatta işim olmaz. Hile kullananla da işim olmaz. Dur ben şurada bir canımı toplayayım ya.
Acaba?
Bir şu şoku bir atlatayım arkadaşlar. Enteresan şeyler yaşıyoruz. Canınızı toplayın team bu arada.
Hemen adam YouTuber ne hileyle işi olsun ya.
Arkadaşlar tamam.
Allah Allah.
Şu an lütfen
Hadi buyur abi.
Yuno Başkan.
Kendimi halı sahada sandım ya.
Kardeşim sen uçuyorsun. Yuno Başkan.
Buyur.
Ne oluyor lan? Uçuyorsun. Dostum hile mi var? Sende hile var. Evet. Evet, anlaşıldı durum.
Aynen öyle.
Dostum niye yapıyorsunuz şunu? Kapat, kapat ya.
Sen mi indirdin bizi az önce?
Hemen bildirelim şimdi.
Az önce bizi sen mi indirdin?
Hileli olanları indiriyoruz.
Öyle hızlı bir şekilde.
Aynen ben de.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an rastgele takıma bir hileci denk geldi. O zaman yani bizi götür bakalım, ne bileyim, hileyi kapat da bir oynayalım. Bilemedim ne diyeyim şimdi hileciye.
Arada kaynayan ben oldum ya.
Evet, olan Arif. Arif sen misin? O ses senden mi çıktı?
Gel gel kit vereyim hemen. Gel hemen. Kit vereyim sana gel. Ha.
Evet evet, takım bir canınızı doldurun. Neyse ne yapalım artık, yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Sağlık olsun.
Al ya sen. Seni mi kıracağım? Hileyi kapatıyorum. Dur.
Yuno bir şey söyleyeceğim.
Bir koru.
Ne numaralarım var bari onlardan bahset bakayım. İnsanlar bilinçlensin. Ne yapabiliyorsun? Yere hızlı inmek dışında.
Zıplama.
Zıpla bakayım.
Yere hızlı inmek.
İyi. Başka?
Araba hızlı gitme, uçması. Bir de adamların yerini görme.
Yani daha ne olsun yani. Vallahi maşallah.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi kozmik karıncaya hile denk gelenleri izledik. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.